Hasan?
Adil.
Kayda başladık, evet.
Adil şey yapsak çok güzel olur ha. O müzikle giriş yapıyoruz ya.
Evet.
Biz mırıldanarak devam etsek böyle kayıt öyle başlasa. <laughs> Ne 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 falan diye.
Peki onun başlangıç şeyi neydi ki?
Değişik olur.
Hani pardon, bitiş şeyi neydi yani? Biz nereden başlıyoruz? Ama ben onu içe gömüyorum zaten. Belli değil ki nereden başladığı.
Şarkı evet tabii o da var da hani en azından böyle uydurup devam etsek falan değişik olabilir.
Rıt, dırırt, dırırt, dırırt. <chuckles> Öyle bir şey.
Neler yapıyorsun Adil görüşmeyeli? Biraz podcast geç kaldı.
Boş zamanlarımda kitap okuyorum Hasan. <chuckles> Evet Hasan, geçenki kaydımızla ilgili ne düşünüyorsun? Deli kaydımızla ilgili.
Yani onu Adil ben onu proje halinde bıraktım. Bir şeye de dönüştürmedim. Ses dosyasına tamamlayarak dönüştürmedim. Senin ses kaydın ayrı, benimki ayrı o şekilde duruyor. Sadece ben ikisini aynı anda dinledim. Ve yok o çok inanılmaz ya. O yani
Evet. Yani deli gibiyiz değil mi? Bayağı deliyiz.
tabii çok yakın arkadaşlarımız, ailemiz falan bile dinlese bizden şüphe ederler yani.
Buna evet.
Yani kendilerini birbirlerini ikna edebilirler. Ya deli değillerdir ama yani olabilir diye böyle bir aralarında bir konuşup bir yerden sonra evet deliler diye.
İnsan düşünmeden
Evet.
edemiyor falan diye söyleyebilirim.
Evet, evet.
Evet.
Öyle birbirlerini ikna edebilirler.
<chuckles>
Adil şöyle bir şeyden bahsedeceğim ben. Bu uzun süredir falan ben toplu taşıma kullanmıyorum gerçi de. Böyle benim böyle hayatta karşılaştığım küçük mutsuzluklar var. Bakalım senin de öyle oluyor mu yani sen de öyle hissediyor musun diye. Ben bu mutsuzluklara yani çok büyük değil, küçük olduğu için 50 TL'lik ya da böyle 20 TL'lik, eskiden 20 TL'lik mutsuzluk diye düşünüyordum. Şimdi kuru falan arttığı için 50 TL'lik mutsuzluk diyorum. Mesela sana bir örnek vereceğim bununla ilgili. Yürüyorsun böyle, tamam mı? Çok sıkışık bir yoldan yürürken arkadaki insan senin ayakkabının topuna basıyor ve senin ayakkabın çıkıyor. Mesela bunun gibi <laughs> 50 TL'lik bir mutsuzluk örneğin var mı senin? Bu mesela beni hani kim adama da bir şey diyemezsin ama ayakkabı da ayağından çıkmış böyle pis bir mutsuzluk.
Evet. Abi burada benim yani o olayda mutsuz olacağım şey adama bir şey dememe kısmı yani. Adama bir şey Demeyip, demedikten sonra mutsuz olma ya da desem bile mesela bir adama sert baktın diyelim ya da şu aslında asıl yaşayacağım mutsuzluk benim şahsen yaşayacağım mutsuzluk şu: Adama "Yo, yo, önemli değil, önemli değil." <chuckles> Kesin öyle yapacağım ama ben.
<laughs> Evet.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil ama bu arada ayakkabımı giymeye çalışıyorum böyle. <chuckles> Ayağımı sokmaya çalışıyorum falan. Ondan sonra yaşayacağım kendi böyle sorgulama, hayat, <chuckles> kendimi, hayatı, bütün her şeyi sorgulama anım, asıl mutsuzluk o olur benim için herhâlde. Güzel bir noktaya değindin, evet.
Evet. Bir de orada şöyle de bir sıkıntı var. Çok kalabalıksa kimin bastığından da emin olamıyorsun. Arkana dönüp bakıyorsun. Basan kişinin yüzü de aynı. Böyle devam ediyor. Sanki o hiç basmamış gibi. Yani kızacağın kimse yok.
Evet.
Böyle arkaya Allah Allah ya yapabilirsin maksimum.
Evet.
Öyle bir durum mesela. Yine buna benzer şey var mesela benim 50 TL'lik mutsuzluk.
Evet. Hıh.
Arabayla şey yapıyorsun. Yoğun bir caddede park yeri arıyorsun. İleride böyle bir park yeri buluyorsun. Allah diyorsun, böyle geniş de bir yer. Gidiyorsun, of diyorsun ya süper. Buraya arabayı park edeceğim. Kimse nasıl görmemiş falan diye de bir yandan heyecanlanıyorsun falan. Herhalde diyorsun yeni çıktı adam. Yani çünkü çok güzel bir yer.
Hı.
Orayı atlamaları imkansız diye.
Hı hı.
Arabayla gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Bir bakıyorsun orada çöp konteyneri varmış. O yüzden park edemiyorsun. Bu mesela benim yine bir 50 TL'lik mutsuzluk şeyi, skalam.
Evet, buna da bir eklemem var.
<laughs>
Bu da <chuckles> benim çok yaşadığım bir şey. Çöp konteyneri değil de, engelli park yeri olması. <chuckles>
Of evet o da var ya.
O benim daha çok yaşadığım bir şey.
Hiç park ettin mi?
Yok abi, engelli park yerine park etmedim ama yani lan park edeyim ne olacak?
Ben de hiç park etmedim.
Kesin yani yoktur engelli şu an. Bir saat içinde bir engelli gelmeyecektir <chuckles> diye içimden çok geçiriyorum ama.
Böyle bomboş mesela Migros'un açık otoparkı var.
Evet. Evet.
Bomboş.
Tamam.
Bir tane biri gelmiş engelliye park etmiş.
Evet.
Sen onu görünce sinir geliyor mu sana? Ve oraya da nizami park etmemiş, yamuk park etmiş falan böyle.
Evet. Evet. Ya, yamuk park edenlere zaten ekstra. Evet, engelli yok öyle bir şey hiç yaşamadım. Yani engelli park yerine park edeni ben hiç görmedim. Hep engelli park yerini boş görüyorum. Yani engelli park yerini boş gördükçe, bir sonraki <chuckles> park etmeyişime daha da sinir, daha da üzülüyorum. Yani yine boş ve yine kimse park etmeyecek ama ben yine de park edemiyorum falan gibi. Bu konuyla ilgili <chuckles> yine
Evet, engelli. Bilmiyorum ben de park etmedim.
Evet.
Kendim düşünüyorum da ben şey de yapıyorum. O bir günahmış gibi hani böyle nasıl diyeyim? Hani böyle çok kutsal bir şeye küfür etmezsin ya. Öyle bir hani günahmış gibi.
Evet.
Öyle bir his oluyor.
Evet.
Hani din dersinde kopya çekmemek gibi. Heh. <laughs> Tam o şeyi buldum.
Din dersinde kopya çekmemek değil mi?
Onun gibi öyle bir şey.
Evet. Din dersinde kopya Evet abi onun ama din hocamız ben hatırlıyorum din kültürü hocamız gözlüklüydü.
Evet ya.
<chuckles> Bunu hatırlıyorum.
Aa evet. İsmini söyleyeyim mi?
Beyaz tenliydi. Aa, ismini hatırlıyor musun?
Tabii ki. Söyleyeyim mi?
Neydi abi ismi? Hatice.
Hatice.
Oha! Evet ya, Hatice Cerrah. Oğlum adını soyadını komple verdin. Yuh ya Hasan. <chuckles>
Olmadı buraya bir bip atarız.
Aynen. Neyse kendisi gözlüklüydü ve bütün derslerde kopya çekmenin günah olduğunu söylerdi. Hak yeme. Zil <chuckles> çal.
Abi başla.
Evet Hasan, zilin çaldı ve kayda son verdik.
Evet ya.
Şimdi 6 saat sonra tekrar kayda devam ediyoruz.
Maalesef.
Bu 6 saat içerisinde neler yaptın?
Evet. Ya jandarma geldi. <laughs> Yok yok. <laughs> Çocukların topu terasa kaçmış. Israrla da kapıyı çaldılar.
Ve biz o zil sesinden sonra asla bir daha güzel bir sohbet gerçekleştiremedik ve podcast burada bitti. Podcast o zil sesiyle, o çocukların ısrarlı çalan zil sesiyle, o terasa kaçan topla, o jandarmayla bitti. Bitti. Podcast burada bitti.